HWP'ye hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün abi REDMAGIC Air 10'un kutusunu açacağız. Yani eski tasarımla bir farkı yok kutunun. Yine bu şekilde aynı. Bir tek işte şu kısmına şöyle size yakınlaştırayım. Air yazmışlar. Hani 10 Pro'nun haricinde burada bir Air yazısı var. Önü aşağı sağ solu boş. Klasik burada Win More Games yazmışlar. Şöyle size de bunu göstereyim. Haricinde zaten kutunun ekstra bir tasarımı bir şeyi yok. Yine gri işte kutunun rengi var. Siyah tabii REDMAGIC yazısı var. Şimdi istiyorsanız bir malzemeyi açalım. Bize jelatini göndermemişler maalesef. Hani böyle rahatlama seansı falan olmayacak maalesef ki. Ama şöyle ben bir bu seni çıkacak inşallah. Evet. Şimdi niye Air demişler peki? Aslında normal Pro serisine göre daha ince ve zarif bir kullanımdan bahsetmiş burada REDMAGIC ailesi. Gelin şöyle size telefonu tabii ki de göstereceğim ama bir kutuda ne var ne yok onu da bir size göstereyim. Şöyle şunu çıkarttım. Burada işte garanti belgemiz, kullanım kılavuzumuz, oyumuz buyumuz var. Bir de içerisinden kılıfımız çıkacak tabii ki. Bir de stickerlarımız var. Şöyle bir tane şeffaf kılıf yolluyorlar. Ama ben size bunu biraz daha yakınlaştırayım ki siz daha net görün. Şimdi bu şekilde şeffaf bir kılıfı var. Bunu zaten hemen deneyeceğiz ama ilk telefonumuzu vesaire açalım. Buradan da yine her zamanki gibi stickerlarını yollamışlar. Bu arada stickerların kalitesi vesaire oldukça iyi. Hani sevenler için bu tarz şeyleri harika bir öge. Yani eskiden biliyorsunuz bu tarz şeyler Apple'da da vardı. Artık onlar da yapmıyor bu iş, telefonlardan vesaire çıkmıyor. Bu stickerlar da var. Bunlar da hakikaten güzel tasarımlı şeyler. Şimdi bunu kenara atıyorum. Devam edelim isterseniz şöyle. Normal şartlar altında 80 wattlık bir şarj kutusu çıkıyor ancak bu telefon basın kiti olduğundan dolayı bize göndermemişler anladığım kadarıyla. Şöyle çıkaralım. Type-C'den Type-C'ye şöyle yaklaşık olarak 1 metrelik, malzemesi güzel. İşte kırmızı renkli bir Type-C kablosu da kutunun içerisinden çıkıyor. Markanın bir yandan ince telefon üretmesinin sebebi de daha günlük kullanıcıya yönelik bir telefon yapmak istemeleri. Yani sadece oyun oynamak isteyenlerin değil, biraz daha günlük şekilde ihtiyaçlarımızı giderebilelim diye aynı zamanda böyle ince bir model tercih etmişler. Kutunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Daha doğrusu çıkacak şeyleri ben size gösteremiyorum. O yüzden şimdilik ben bu kutuları bir temizleyeyim. Gelelim artık telefona. Şu şekilde ambalajından çıkarayım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten çok şık cihaz. E-mail bilgilerini kaydedip <laughs> başımızı derde açmayın diye de şuraya koyayım. Şimdi cihazı elimize aldık. İlk hissiyat nasıl? İlk hissiyat oldukça güzel çünkü çerçevesinde kullanılan metal oldukça kaliteli ve sağlam hissettiriyor. Bu arada Air modelinde de yine aynı gelenekler devam ediyor. Dokunmatik tetiklerimizi de buradan görebiliyorsunuz. Yine sağda telefonu açıp kapatma, onun yukarısında ise ses açıp kapatma tuşlarımız aynı şekilde devam ediyor.
Yalnız artık jack girişimiz yok maalesef ki. Bu sol tarafta yine oyun modunun bulunduğu tuş burada yine yer alıyor. Aşağıki kısımda SIM portu, Type-C'si, işte hoparlörü vesaire yine burada sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi işte burada birazcık daha zariflik ve güzel tasarım ön plana sürülmüş. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Size daha net görün. Bu telefonda fiziksel olarak bir fan yok. Bunun yerine sıvı soğutmayı tercih etmiş marka. Şöyle güç düğmemize basılı tutalım. Ben de o sırada sizle böyle işin abisi olan Magic 10 Pro ile yan yana göstereyim şu şekilde. Boyut olarak neredeyse birebir aynılar. Çok benzerler ancak şöyle yan yana koyduğunuz zaman yaklaşık olarak %10'luk bir incelme görüyoruz burada. Yine ağırlık olarak da 20 gram daha hafif Magic 10 Air. Yine aralarındaki farklardan bahsedeceğim. Çoğu konuda aralarında oldukça radikal farklar var ama kesinlikle bence yine de ortalamanın üstünde kuvveti olan bir telefon. Şöyle Türkçemizi seçelim. Şöyle Türkçe dedim. Başlat. Mobil ağa bağlanın. Bağlanalım da bir sen bir göreydin iyiydi be yavrum. Neyse şimdilik atla diyorum. Hemen buradan internetimize girelim. Evet, şimdilik telefonu sıfır olarak kuracağım. Ekran kilidi seçenekleri diyelim buradan. Pin, desen ve karmaşık parola olarak ekran kilidi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Parmak izimizi okumamızı istedi. Şöyle hızlıca ben size göstereyim, okuyayım. Tamam dedik. Yüz kilidi de buradan açabiliyorsunuz. Bakalım ne kadar hızlı kaydediyor. Şöyle yüzümü tutayım. Ekran altı kamera işi olmasa gerçekten çok güzel telefon ya. Şimdi buradan gizlilik politikasını kabul ediyoruz. Bunların hepsi tamam. Onlara zaten bakacağız. Her zamanki gibi hareketleri tercih edip REDMAGIC telefonumuzu açalım bakalım. Ya ben uygulama falan indirtme rica ediyorum. Evet, şimdi telefonu açtık. Biliyorsunuz REDMAGIC 10 Pro 144 Hz bir ekrana sahipti. Artık Magic 10 Air ile 120 Hz'e düşürülmüş bu değer. Bakalım işte aralarındaki fiyat farkı ne olacak? Ona göre mantıklı bir seçenek olup olmadığını siz de tercih edersiniz. Gelin isterseniz artık teknik özelliklere geçelim. Oldukça benzer olduğunu söylemiştim uzunluğun. 160.4 mm'lik bir uzunluk, 76.6 mm'lik bir genişliği, bir de 7.9 mm'lik bir kalınlığı var telefonun. Öyle acayip ince bir telefon değil açıkçası. Hani ortalama değerlerde olduğunu söyleyebiliriz. 205 gramlık bir ağırlığı olduğundan zaten biz bahsetmiştik. Koruma tarafında Gorilla Glass 5 tarafından korunuyor. Yine alüminyum çerçevelere sahip olduğunu zaten biz söylemiştik. Arka tarafta da Panda Glass 2 teknolojisinin bulunduğunu söyleyelim. IP54 sertifikası var. Suya ve toza karşı dayanıklı diyelim biz ona. IP64 kadar etkili değil maalesef ki. Gelin şöyle biraz da ekran özelliklerinden bahsedelim. AMOLED bir ekranı var. 120 Hz'e destekliyor. 1600 nit parlaklığa kadar da çıkabiliyor. 6.8 inç bir ekrana sahip. Ekran kısmı bu şekilde. Şöyle telefonu ayarlar kısmına girelim. Telefon hakkında. 512 GB dahili hafıza ve RAM kapasitesi olarak da 16 GB'ı destekliyor. Bu arada hiçbir şey kurmadan cihaza 472 GB'ını kullanabiliyorsunuz.
Ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Telefon Android 15 ile beraber geliyor ve işlemcisine baktığımız zaman Snapdragon 8 Gen 3'ü görüyoruz. Biliyorsunuz abisi 8 Elite kullanıyordu. Dediğim gibi aralarındaki fark aslında biraz daha ucuz ve erişilebilir bir cihaz, daha gündelik kullanıma yatkın olsun diye yapılmış bir cihaz. Tabii ki de bu tarz düşüşlerin sebebi de fiyattaki indirim olacaktır. Ben zaten Redmagic'in fiyatlarını oldukça beğeniyordum. Bakalım bu telefonun fiyatı nasıl olacak, onu da beraber göreceğiz. Gelin şöyle kameraya geçelim isterseniz. Yani Redmagic'in kamerası birazcık işte, yani bu telefonu tercih ederken aklınıza bilmiyorum benim açıkçası soru işareti bırakıyor. Özellikle bu ekranın içine gömülmüş ön kamera gerçekten hani nasıl söyleyeyim, akılda birazcık soru bırakıyor. Şöyle size performansını da göstermiş olalım. Şu şekilde 4K 60 FPS şeklinde videolar çekebiliyorsunuz. Şuradan 4K'yı aldığınız zaman hatta 8K 30 FPS seçeneğiniz de bulunuyor. Hadi bakalım örneğimiz nasılmış görelim. Yine bahsettiğim gibi 4K 60 FPS ve 8K 30 FPS şeklinde videolar çekebiliyorsunuz. Şu anki kaydım ise 4K 60 FPS şeklinde. Şöyle göstereyim mesela, şöyle biraz yakınlaştırayım. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Performansı genel olarak bu şekilde. Geçelim isterseniz kameranın teknik özelliklerine. Şöyle baktığınız zaman iki adet kamera görüyorsunuz. Kamera özellikleri bu arada Magic 10 Pro ile birebir aynı. 50 megapiksellik f1.9 diyafram açıklığında bir ana kamera görüyoruz ve bu da OIS destekli. İkinci kamerada ise ultra geniş açı kamera. O da 50 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığına sahip. Yalnız bir fark olarak şunu söyleyebilirim ki bu arkadaşta 3 kamera bulunuyor. Aralarındaki tek fark Magic 10 Air'ın makro kamerasının bulunmaması. Makro kamerayı da telefon kendi kendine algılıyor. Makro modu diye bir şey var. Oradan da fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Zaten ben size burada birkaç örneğini de koymuş olurum büyük ihtimalle. Gelelim meşhur ön kameraya. Şöyle ön kameraya baktığım zaman şu yüz güzelliğini bir kapatalım. Bize bir efekt mefekt uygulama abi. Yani evet, ön kamera birazcık düşündürüyor. Yani şöyle fotoğrafımı çekeyim. Yani bu telefonu alınca ön kamera yani. Evet. Ön kameranın özellikleri de 16 megapiksellik bir değere sahip. f2.0 diyafram açıklığında. Ön kamerada sadece 1080p 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz ve yani bu telefonda çok ön kamerayı bilmiyorum yani kullanan insanlar almıyor herhalde. Bir şey diyemiyorum.
Ekranın altına kim niye kamera yerleştirdi acaba? E çıksın oradan yani, ne kaybedeceksin? Değil mi? 1080p 30 FPS şeklinde çekilen videoda aha da bu şekilde.
Yine abisiyle aynı hoparlörlere sahip. Hemen size şuradan bir örnek açayım. Oldukça güzel hoparlörleri vardı Magic 10 Pro'nun. Gelin bakalım bundaki performansı nasıl. Şöyle no copyright müzik yazayım.
Hakikaten güzel. Yani ses kısmı da oldukça başarılı. Bu arada hoparlör sistemi de DTS X sertifikalı. Bluetooth olarak 5.4'ü kullanıyor. Yine abisiyle aynı özelliklere sahip bu konularda. Yani tasarımı oldukça güzel olduğunu söylemiştik zaten. Şöyle arka tarafında da görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Çünkü acayip beyaz olduğu için şimdi kamerada birazcık parlıyor. Şurada REDMAGIC logosu var. Şuradan aşağıya doğru bir çizgi çekmişler. Şurada da REDMAGIC yazıyor. Küçülme var demiştik telefonlar arasında. Evet. Yalnız hala 6000 mAh'lik kocaman bir bataryası var. AB'sinin biliyorsunuz 7050 mAh'lik böyle powerbank gibi bir bataryası vardı. 80 Watt'ı destekleyen hızlı şarjla beraber geliyor ve 0'dan 100'e de 52 dakikada şarj oluyormuş. Bu da kısa bilgilerden bir tanesi. Şu anlık bize beyaz rengini göndermişler. Bunu yine siyah rengi ve turuncu rengi de satışta olacak diye biliyorum, eğer ki yanlış bilmiyorsam. Telefonun kutu açılışı bu şekildeydi. Şöyle AB'sini de koyalım son sözlerimizi söylerken. Telefon bana kullanırken oldukça iyi hissettirdi. Telefon elime aldığımda hakikaten böyle premium hissiyatı dediğimiz bu influencer tayfasının kullandığı çok meşhur bir laf var ya. Hakikaten o hissiyatı hissettirdi bana. Böyle mat arka yüzeyiyle beraber, işte alüminyum çerçevesiyle beraber. Zaten oyun oynayanlar için bu tetiklerde biçilmiş bir kaftan. Hakikaten oyuncu telefon olarak da Türkiye'de çok fazla örneği olmayan bir iş. Şöyle kapatmadan da hemen şöyle kılıfını da takalım. Yok abi, bu kılıfını takınca bütün güzelliği gidiyor telefonun ya. Yok arkadaş. Yani günümüz şartlarında hiçbir telefonu öyle kılıfsız kullanamıyoruz maalesef. Bu şekilde duruyor kılıflı taktığınız zaman. Hemen yorumlar gelmeden şunu söyleyeyim. Oyun niye oynamadığınız telefon oyuncu telefonu değil mi falan filan. Bu kutu açılışıydı. Ondan mütevellit sizlere sadece teknik detayları anlattım ve kutuyu açtığınız zaman içerisinde neler çıkıyor aslında biraz da bunları göstermek için biz bu videoları çekiyoruz. Yine abisiyle karşılaştırmamızı yaptık. Siz beğendiniz mi bu telefonu? Sizin yorumlarınız nasıl? Kutu açılışımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.